Kötüyüm Cem. Pişmanım, çok üzgünüm. Yanlış bir şey yaptım ben. Beni affedebilecek misin?
Bilemiyorum.
Özür diliyorum Cem. Lütfen.
Necla yeter, yarın sınavım var, ders çalışıyorum.
Sınavdan sonra buluşup konuşalım mı? Ne olur.
Bitti dedim, bitti. Daha ne konuşacağız? Çocuk değiliz. Oyun oynamıyoruz Necla. Birlikte bir karar verdik. Nişanlandık. Vazgeçerken de ciddi ciddi düşünmen gerekirdi.
Haklısın. Aptallık ettim. Çok büyük bir hata yaptım. Allah beni kahretsin.
Şşt, sakin ol. Ağlıyor musun sen?
Geri istiyorum Cem. Yüzüğümü de seni de geri istiyorum.
Bir şartla. Bir daha çıkarmayacaksın parmağından.
Tamam. Çıkartmayacağım, söz.
O zaman yarın görüşürüz. Sınavım öğleden sonra. Sabah ararım, saati kararlaştırırız.
Tamam. Ara ama bekliyorum. Hadi iyi çalışmalar.
Sağ ol. İyi günler.